Unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden biri olan sobacılık mesleği Erzincan'da 68 yaşındaki Mehmet Akbaş sayesinde yaşatılmaya devam ediyor. Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde Mehmet Akbaş çocukluk yıllarından itibaren dedesinden, babasından öğrendiği sobacılık mesleğini sürdürmeye çalışıyor.
1960'lardan beri devam eden bir soba. 90 parçaya yakın 87 parçadan oluşuyor. Daha önceden perçinle yapılıyordu ama kaynak makinesiyle çıkınca da kaynaklı olarak yapılmaya başladı.
Akbaş gelişen teknoloji ve doğalgazın yaygın kullanımından kaynaklanan nedenlerle sobacılık mesleğinin artık son bulmak üzere olmasından şikayetçi.
Sobacılık yapıyoruz, baba mesleği. Şu anda daha çalışacak halimiz kalmadı. Çırağımız da yok. Heves eden de kimse de yok. İşte son olaraktan birkaç tane yaptım. Meraklılarına sobaları vermek için elimden geleni yapıyorum.
Akbaş mesleğini 55 yıldır aynı istek ve özveriyle yapıyor.